Gençler, net arttırmak ve bir soru içerisinde birkaç konuyu tekrar etmek istiyorsanız bu soru kaçmaz. Şimdi sorumuzun çözümüne başlayalım. K bir gerçel sayı olmak üzere dört x kare eksi sekiz x artı iki k artı bir eşit sıfır verilmiş. Denklemin kökleri A ve B'dir. Mutlak değer A ile mutlak değer B'nin toplamı beşe eşitse K nedir? Şimdi burada öncelikle kökler toplamından gidelim. A artı B kökler toplamı neye eşitti? Eksi x'in katsayısı bölü x karenin katsayısı. Buradan kökler toplamı ikiye eşit olur. Kökler çarpımı da A çarpı B sabit sayının yani iki k artı birin x karenin katsayısına oranı yani dörde oranına eşitti. Şimdi mutlak değer A artı mutlak değer B'nin toplamı beşe eşitse her iki tarafın karesini alırsam yani mutlak değer A'nın karesi artı iki çarpı mutlak değer A çarpı B artı mutlak değer B'nin karesi eşittir yirmi beş diyebiliriz. Şimdi mutlak değer A'nın karesi aynı zamanda A kare eşittir. iki çarpı mutlak değer A çarpı B artı B kare yirmi beşe eşit. Şimdi burada A kare artı B kare lazım. Özdeşlikleri hatırlayalım. A artı B'nin parantez karesi eksi iki A B'ye eşitti. Şimdi buradan da A artı B'nin değeri neydi? Kökler toplamı iki. ikinin karesi eksi iki çarpı kökler çarpımı da iki K artı bir bölü dörde eşitti. Burayı da düzenlersek dört eksi iki ile dördü sadeleştirelim. iki K artı bir bölü iki. Düzenleme yapalım. Payda eşitleyelim. sekiz eksi iki K eksi bir bölü iki. Yani ifademiz yedi eksi iki K bölü ikiye eşit. Şimdi geçip şurada yerine yazarsak yedi eksi iki K bölü iki artı iki çarpı kökler çarpımı A çarpı B neye eşit arkadaşlar? iki K artı bir bölü dörde eşitti. Bu ifade de kaça eşit? yirmi beşe. Şimdi iki çarpı mutlak değer iki K artı bir bölü dördü eşitliğin sol tarafında bırakalım. yirmi beş eksi yedi eksi iki K bölü iki yazalım. Şimdi şurada bir payda eşitlemesi yaparsak iki çarpı mutlak değer iki K artı bir bölü dört eşittir elli, yediyi çıkaralım. kırk üç artı iki K bölü iki. Şimdi buradaki ikimizi Şurayı şöyle yazalım. iki K artı bir bölü dört eşittir kırk üç artı iki K bölü iki. Sadeleştirelim iki. Bu ikileri de sadeleştirelim. Şimdi mutlak değer iki K artı bir kırk üç artı iki K'ya eşit oldu. Şimdi mutlak değerli bir ifade bir sayıya eşitse bu iki K artı bir bir kırk üç artı iki K'ya eşit. Bir de bunun negatiflisine eşitti. Eksi kırk üç eksi iki K. Şimdi burada iki K'lar gittiği için bu ifade sağlamıyor. Eksi iki K'yı buraya attık. dört K eksi biri diğer tarafa attık. Eksi kırk dört. Her tarafı dörde böldük. K eksi on bir geldi. Doğru cevabımız Bolu. Arkadaşlar kanalımı takip etmeyi unutmayın. Arkadaşlarla önerirseniz sevinirim. İyi çalışmalar.